Herkese selam arkadaşlar, ben Kampüsler arkadaşlar, efsane bir karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle ilgili inanılmaz bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu köy arkadaşlar 3 yıldır girilmesi yasak. Burada arkadaşlar teröristler falan var arkadaşlar. Bu teröristler insanların girmesini yasaklıyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu insanlar buraya girerse arkadaşlar, ünlü kung fucu arkadaşlar Üstad Mehmet Usta'nın evine ulaşırsa arkadaşlar kılıcı çalabilirler diye bu köye kimseyi almıyorlar. Hatta köye girmeye çalışanları öldürüyorlar falan, o kadar arkadaşlar. Orada bir tane çok gizli lazerli arkadaşlar bir kılıç var. Onu almaya gideceğiz arkadaşlar. O kılıç çünkü 10 yıl önce benim dedeme aitti arkadaşlar ve kılıcı çaldılar bizden. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım, bu kılıcı almamı istiyorsanız şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Hepiniz arkadaşlar videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun, aramıza katılın arkadaşlar. Herkes şu anda arkadaşlar videoyu beğensin, kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın. Bir de lazer kılıcı yazın arkadaşlar yorumlara. Hadi bakalım, ben şimdi iki tane benim kılıcım var. Bunları ala ala gideceğim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar da ünlü kung fucu bana ait kılıçlar arkadaşlar. Neyse, setimi de giyineyim bakayım. Evet, şimdi arkadaşlar bir köye gezeceğim ben size. Evet arkadaşlar, şimdiki bu köydeki teröristler kimsenin eve girmesine falan izin vermiyor. Bu köye de arkadaşlar zulüm mulüm ediyor. Yani bunları öldürürsem arkadaşlar ileride kurtarmış olacağım. Evet, bahsettiğimiz yerde arkadaşlar böyle uzun kung fucu bir yer arkadaşlar. Buraya gidip basmamız lazım bizim. Bu adamı öldürürsek arkadaşlar ancak bu şekilde kılıcı alırız ama bayağı adım var arkadaşlar bu adamın. Nasıl öldüreceğiz ben de bilmiyorum gerçekten. Evet, şimdi arkadaşlar bizim bu adamları öldürmemiz lazım ama nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? Tabii ki de benim bu samuray kılıçlarım sayesinde. Gelin lan bu tarafa. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar evet, şöyle hop, hadi bakalım. Gebereceksiniz oğlum, gebereceksiniz. Geberin bakayım. Hop arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Hop, bu neymiş abi? Bu ne abi öyle? Bir dakika. Oha, bu ne abi? Bunlar bayağı uçuruyor. Lan o bir dakika, şöyle arkadaşlar ben bunlarla geberteceğim artık. Gelin lan siz de bu tarafa. Gel gel gel. Hepiniz gelin bakayım. Hepiniz gelin oğlum, hepiniz. Şöyle hadi bakalım. Hop arkadaşlar bayağı vuruyorum. Hadi bakalım, sana geber bakayım oğlum. Sana geber. Arkadaşlar bunlar niye ölmüyor lan? Bir dakika şöyle. Tamamdır, bu da öldü. Bu da öldü. Güzel. Sen de lan. Tamamdır. Aa, bu da öldü. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi bir kılıç. Şimdi gelin lan, gelin gelin. Hiçbir yere kaçmıyorsunuz oğlum. Gel bakayım. Gel gel gel. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar şöyle uçurabiliyor abi. Yok artık. Kılıç arkadaşlar uçurabiliyor. O gizli lazerli kılıcı bana vereceksiniz oğlum. Patronunuz nerede lan? Söyleyin bana. Patronunuz nerede? Oğlum sizi gebertirim lan. Madem patronunuzun yerini söylemiyorsunuz, siz de öleceksiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ölün lan. Ölün bakayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Öldü neredeyse arkadaşlar bu da. Şöyle güzel. Tamamdır. Hadi bakalım, sen de öl oğlum. Sen de öl. Oğlum öleceksiniz lan. Hepiniz öleceksiniz. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Artık iki kat şiddetlendim. Evet, başka adamlar da var. Siz de çekilin lan köylüler. Çekilin. Hop sana gel bakayım. Tamamdır. Hop bir dakika. Bir dakika. Tamamdır. Hadi bakalım. Gelin lan bu tarafa. Gel gel gel. Gel gel sen bu tarafa gel. Sen bu tarafa gel. Hadi sen bu tarafa gel. Tamamdır arkadaşlar, bunu da geberttik. Sen mi varsın lan kuyuda? Sen kuyuda öl ya. Tamam, ben seni kuyuda bırakıyorum. Sen kuyuda öl bakayım. Hop, hatta seni ben bırakır mıyım lan? Ben seni bırakır mıyım? Şöyle hop, bir dakika, bıraktım abi ben bunu. Gelin lan, yeni kılıcım geldi. İşte bu. Evet arkadaşlar, gücümüz arttınca yeni kılıç da geliyor. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hadi gel gel gel. Gel bu tarafa gel bakayım. Küçük küçük küçük. Hop şöyle. Dönüyorum etrafında arkadaşlar, samuray gibiyim. Vallahi samuray gibiyim. Şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım, gebereceksin. İşte bu. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Aa, bu köylü burada ne işi var lan? Köylü geber lan sen de. Neyse bunu gebertmeyelim. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim. Hemen diğer adamları da öldürmemiz lazım. Daha çok kalabalıklar arkadaşlar. Ben bu adamların hemen arkadaşlar yerlerine basacağım. Nerede, başka adam yok mu? Başka adam yok mu? Arkadaşlar başka adam varsa onu da gebertiriz. Neyse hadi bakalım şöyle gidelim be. Bana bunu illa yaptıracaksınız oğlum. Bana bunu illa yaptıracaksınız. Gelin lan bu tarafa. Gelin oğlum, hepiniz gelin lan, hepiniz hepiniz hepiniz. Arkadaşlar hepsi gelse kaç yazar? Hepsini geberteceğim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım sen de geber. İşte bu. Arkadaşlar 3 tane daha geri zekalı öldürdük. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar bayağı güçlendim ben. Şu anda bayağı güçlüyüm. Karşıma kimse çıkamaz. Bayağı güçlendim yani. Hop gelin bakayım. Gel gel arkadaşlar, hepsi daha gelmeden ölüyor bile. Hop tamamdır arkadaşlar, şöyle gebertiyorum. Hepsini gebertiyorum. Gel bakayım oğlum siz de bu tarafa. Gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Gelin lan. Artık geleceksiniz ve öleceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Tamamdır. Hadi bakalım. Oğlum samurayla bulaşılmaz lan. Samuraya harbiden bulaşılmaz. Evet, bunu siz istediniz abi. Ben bunu istemiyordum ama yapacağım bunu da. Evet gel bakayım bu tarafa. Gel bakayım, gel gel. Arkadaşlar örümcek adam oldum artık. Şöyle hop sana gel bakayım. Tamamdır. Hop tamamdır. Sen de geber bakayım. Sen de geber. İşte bu. Hop tamamdır. Hadi bakayım sen de gel. Güzel. Sen de gel. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Hop tamamdır. Gel bakayım, işte bu. Arkadaşlar güzel ya. Hepsini yine geberttik. Şimdi şu kapıyı açalım. Evet kapıyı açtık arkadaşlar. Gelin bakayım, siz de gelin abi. Dur bakayım orada sen. Dur bakayım orada sen. Tamamdır. Patronunuz nerede? Söyleyin lan bana. Söylemiyorsunuz ha. Söylemiyorsunuz ha. Gelin bakayım, siz de geberin abi. Şöyle sen de geber. Sen de geber. Sen de. Sen de gebereceksin lan, bekle. Hop şöyle gelemezsin. Gel lan bu tarafa. Oyuncak yaparız arkadaşlar biz böyle adamı. Hop tamamdır. Geberttik bunu da. Evet şimdi şöyle bir yukarıya çıkalım. Arkadaşlar beni çıldırtmayacaklardı. Örümcek adam kostümünde yanımda getirdim. Evet siz de gelin lan bu tarafa. Siz de gelin. Hop tamamdır. Geberin bakayım. Tamamdır. Arkadaşlar samuray kılıcımı da kullandım.
Evet. Hadi bakalım artık ölmenin zamanı geldi. Lan ver lan bana o kılıcı. Vereceksin oğlum o kılıcı bana. Vereceksin lan, vereceksin oğlum. Sen kimsin lan bana o kılıcı vermiyorsun? Vereceksin oğlum. O kılıcı bana vereceksin.
Asıl sen kimsin lan, o kılıcı benden almaya çalışıyorsun? Asıl sen kimsin? Şimdi var ya seni geberteceğim oğlum. Şimdi seni geberteceğim ve öleceksin. Artık sen diye bir şey kalmayacak. Geber lan, geber! Geber oğlum, geber. Buraya gelmekle dünyanın en büyük hatasını yaptın. Öleceksin gerizekalı, öleceksin. Bittin sen, bittin!
Sen kimi bitiriyorsun lan? Sen kimi bitiriyorsun? İşte bu arkadaşlar, bunu da geberttim ve artık kılıcı almanın zamanı geldi arkadaşlar. Kostümü de mostümü de çıkartalım. Şunu bir giyinelim bakalım. Evet arkadaşlar, gün batımı geliyor. Abi çok heyecanlıyım. Evet, İstanbul'un fethi hangi yıldır demiş arkadaşlar. Bakalım acaba İstanbul'un fethi hangi yılda? 1453 arkadaşlar, tabii ki de bu da bir soru mu? 1453. Bir dakika. Nerede lan? Evet arkadaşlar, tekrardan deniyorum. 1, 4, 5, 3 abi. Evet arkadaşlar buldum. İşte bu arkadaşlar, dediğim, bahsettiğim kılıç buydu. Abi şuna bakın. Arkadaşlar bayağı iyi. Çok çok iyi. Abi durun bakayım. Köyde birkaç tane adam kalmıştı arkadaşlar. Onları da geberteyim. Bu köyü de kurtarmış oldum gelmişken. Evet şöyle bir gideyim bakayım. Arkadaşlar abi ben bu kadar iyi beklemiyordum. Arkadaşlar açılıp kapanabiliyor. Şöyle bakın. Abi bayağı iyi arkadaşlar. Işın kılıcı. Evet ben de arkadaşlar bütün kılıçları alıyorum. Bize aile hastalığı var arkadaşlar. Kılıç hastalığı var. Nerede başka bir adam yok mu ya? Hepsini arkadaşlar geberttim mi acaba diye düşünüyorum. Yok yok, vardır abi. Birkaç tane gözden kaçırdığım adam vardır. Arkadaşlar yoksa da artık şu bunları öldüreceğim. Abi baksanıza, bir şey yapmadan bile canları yanıyor. Oha vallahi vurmadan bile canları yanıyor. Bayağı iyi arkadaşlar, çok çok iyi. Bakalım başka adam falan varsa onları da bir gelmişken işini halledelim diyecektim ama yokmuş arkadaşlar, tamamdır. Abi çok güzel bir kılıç ya. Bayağı bayağı iyi arkadaşlar. Özelliklerine bakın. Bayağı iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Şöyle hop ikili arkadaşlar, ikili bir de. Abi var ya, bu kadar kolay olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Gerçekten bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Direkt aldık arkadaşlar kılıcı. Baksanıza şuna.
Oh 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 oh. Tabii ki de bu kadar kolay değil. O kılıcı almak istiyorsan gelip beni öldürmen lazım. Ben de seni şimdi lime lime etmezsem adam madam değilim lan. Adam madam değilim, seni şimdi geberteceğim.
Aa, <laughs> sen kimsin lan, sen kimsin? Oğlum gel lan bu tarafa, seni cızbız köfte yapayım ben. Gel bakayım bu tarafa, gel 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 gel. Şöyle gel bakayım. Hop tamamdır arkadaşlar, hemen gebertelim bunu be. Gebertelim şunu be. Gel bakayım. Aa, ben bunu almam lazımmış arkadaşlar. Bu kılıcı almak istiyorsam. Siz benim dedemin kılıcını çaldınız, bir de artistik yapıyorsunuz ha. Gelin lan bu tarafa, seni ben bu uzaya uçurayım da gör. Arkadaşlar vallahi bunlar da artist seniyor. Gel bakayım, öleceksin oğlum zaten, öleceksin, kuçu kuçu kuçu. Şöyle tamamdır, hadi bakalım. Bir daha da gel de seni nasıl gebertiyorum göstereyim. Aa, sen geliyorsun yine, sen yine adam olmadın. Gel bakayım, gel gel gel. Gel, ben seni öldüreceğim ya, ben seni öldüreceğim. Ben az önce seni diğer odaya fırlatmadım mı lan ben seni? Ben seni az önce diğer odaya fırlatmadım lan. Gel lan bu tarafa, gel gel gel, şöyle tamamdır. Hadi bakalım, nerede bu? Yine mi kaçtı? Yok, bu sefer kaçamaz herhalde. Bakalım diğer yan odalara falan gitti arkadaşlar.
Bakalım şöyle be. Hop, burada da değil. Nerede lan bu adam? Vallahi arkadaşlar bu adam kayıp oldu. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel video oldu. Bu kılıcı da aldım arkadaşlar. Kılıcı da size gösterdim. Bu da arkadaşlar lazerden yapılıyor bu arada, haberiniz olsun. Lazer sayesinde yapılıyor. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. O zaman solda bir tane kanalım var arkadaşlar. Sağda bir tane videom var. Soldan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, solda kanalım var. Sağda bir tane videom var. Soldan kanalıma abone olun. Sağdan da videomu izleyin. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bakın o videoya gitmedin. Sen şu anda o videoya gitmedin. Senin gitmeni bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.